Ordu'nun bereketli topraklarından doğan güçlü vizyonla tarımda dönüşümün öncüsü oluyoruz. Karadeniz bölgesinin ilk ve tek biyoinovasyon merkezini kurarak sadece bugünün değil, yarının tarımını da şekillendiriyoruz. Ulubey'in Akpınar Mahallesi'nde atıl durumda olan okul binasını dönüştürerek kurduğumuz bu merkezde bilimi, teknolojiyi ve üretimi aynı çatı altında buluşturduk. yetmiş beş tür ve iki yüz elli iki çeşit ata tohumunu titizlikle koruma altına aldık. Merkezin ana faaliyet alanını oluşturan doku kültürü laboratuvarından açık alanda yetiştirilmesi zor veya mümkün olmayan bitki türlerinin fide ve fidanlarını steril koşullarda kısa sürede ve yüksek verimle üretiyoruz. Doku kültürünün yanı sıra distilasyon, topraksız tarım, dikey tarım, ata tohumu üretimi ve eğitim faaliyetlerini bir araya getirdiğimiz merkezimiz tarımsal yeniliklerin buluşma noktası olma özelliği taşıyor. Doğaya duyduğumuz saygı gereği budama atıklarını, organik kalıntıları yirmi dört saatte doğal gübreye dönüştürüyoruz. Fındık kabuklarından pelet, atık yağlardan Arap sabunu, tıbbi bitkilerden doğal şampuan, krem, deodorant üretiyoruz. Bu merkezde israfı değil, dönüşümü destekliyoruz. Geleceği inşa edecek gençlerimizi de bu sürece dahil ediyoruz. Üniversite öğrencilerimize staj imkanı sunarken lise ve Bilsem öğrencileri de TÜBİTAK projelerini burada hayata geçiriyor. Biz sadece üretmiyoruz. Doğayı koruyor, mirasımızı yaşatıyor, gençlerimize ilham oluyoruz.